Soma Kaymakamlığı önünde hakkımızı aramak için buraya toplandık. Ama buradan ne hikmetse bir gözaltı süreci başladı. Yaklaşık iki yüz saatlik bir girişim sonucunda mezarlığa kadar yürümemize izin verildi. Mezarlıkta beş saate yakın bekletildik, gözaltında tutulduk. Oradan valilikle görüşme talebi sağlandı. Arkadaşlar oraya gitti beş kişilik heyet olarak. Görüşmeden bir netice çıkmadı. beş gün mezarlığın avlusunun dibinde bir kör, bir topal ve otuz kırk kadar arkadaşımızla gözaltında tutulduk. Mezarlığın dibinde. Ve oradan biz Cuma gecesi Manisa Salihli'ye geçtik. Gideceğiz dedik. Hakkımızdır dedik. Alnımızın teridir dedik. Çoluğumuzun çocuğumuzun emeğidir dedik. Sizin ve bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin bize vermiş olduğu adaletin biçtiği değerin arkasındayız. Bu parayı Azim Uyar'dan alacağız. Bu, bu hesap mahşere kalmayacak. Bu hesabın sonuna kadar arkasındayız. Bizi bir konuda kimse engellemesin. Kimse oyalamasın. on dört yıl, on, on dördüncü yıla girdik. Arkadaşım Ali Kandemir iki gözlerini kaybetti. Bize bütün Merkez Bankası'nın parasını verseler hiçbir değeri yok. Bu arkadaşımın artık gözleri geri gelmeyecek. Benim kopan bacağım geri gelmeyecek. Ama biz o Azim Uyar'dan, vicdansızdan o bizim adaletin verdiği değeri alacağız. Sonuna kadar alacağız. Çevik kuvvet mi gelecek, TOMA mı gelecek, kim gelse gelsin. Bizi öldürsünler. Zaten yaşatmadılar ki. Çiğnesinler bizi, geçsinler. Cumartesi sabahı aynı durumu yaşadık. Yüzlerce polisle jandarmanın karşımıza dineldiler. Gözaltına aldılar. Şiddet uygulamadılar. O konuda haklarını yiyemem. Peki, sabahın beşinden öğlenin birine kadar Salihli Jandarma Komutanlığı'nda bekletildik. Aç susuz. Bekletildik. Bu mu yani işçiliğin, alın terinin bedeli bu mu? Bu mu engelliliğin bedeli? Bu mu? Bu mu adalet? Bu çıkan gözün, kopan bacağın, bu kadar alın terinin emeğe karşılığı bu mu? Bu mu bizim insanlığımız?